NASA sonunda ikinci bir dünya buldu. Kıtaları, okyanusları, bulutları birebir bizim gezegenimize benziyor. Üstelik yaşanılabilir bölgede. Adı toi yedi yüz d. Peki gerçekten öyle mi? Değil. Hayır, yok öyle bir şey. Sözü geçen gezegenlere bakarsanız eğer dünya olduğunu anlayacaksınız. Gerçek şu, bu gezegenin tek bir gerçek fotoğrafı bile yok. Hiçbir teleskop bu kadar uzaktaki bir gezegenin kıtasını, okyanusunu göremez. Gördüğünüz tüm dünya benzeri görüntüler sanatçı çizimi, hatta çoğu yapay zeka ürünü. Son zamanlarda bu şekilde yapılıyor. Bilim insanları sadece gezegenin boyutunu, yıldızına olan uzaklığını ve aldığı ışık miktarını biliyor. Rengini bilmiyoruz, atmosferini bilmiyoruz, suyu bilmiyoruz, yaşamı hiç bilmiyoruz. Yani gezegen gerçek ama dünya gibi gösterilmesi tamamen hayal. İnternette gördüğünüz o görüntüler bilim değil, görsel hikaye anlatımı. Uzay bazen gerçeğinden çok bizim hayalimizle satılıyor.